Mısır unu, faydaları ile çeşitli hamur işlerinde ve yemeklerde kullanılan bir besindir. Mısırdan yapılan bu un çeşidi, buğday ununa kıyasla özellikle renginin sarıya yakın olması ile bilinir. Glutene karşı hassasiyeti olanlar için mısır unu idealdir. Bunun yanında yüksek lif miktarı sayesinde tokluk hissi de oluşturarak diyet yapanlar için de mısır unu kullanılabilmektedir. Mısır ununun özellikleri nelerdir? Mısır ununun faydaları hakkında bilgi sahibi olmak isteyen kişilerin öncelikle bu sağlıklı besin kaynağının özelliklerini bilmesi gerekir. Mısır unu en basit tanımıyla mısır tanelerinin öğütülmesi sonucunda elde edilir. Glutensiz bir özellik taşıdığı için mısır unu bu konuda hassasiyeti bulunan kişiler için de çok önemli bir yere sahiptir. Mısır unu normal unla kıyaslandığında içerisine girdiği birçok tatlı ve hamur işini daha lezzetli bir hale getirir. Bu sayede sunulan faydaların yanı sıra mısır ununun lezzet kalitesinden yararlanmak da mümkün hale gelir. Mısır unu faydaları son derece geniş bir yelpazeye sahip olduğu için, düzenli olarak mısır unu tüketmenin yararlarını uzun vadede görmek mümkündür. Mısır unu düzenli olarak hem çocuklar hem de yetişkinler tarafından tüketilmesi gereken bir besin kaynağı olarak karşımıza çıkar. Mısır unu vücuda ne tür faydalar sağlar? Mısır unu faydaları genel olarak şu şekilde ifade edilebilir. İçerisinde yer alan zengin vitamin çeşitleri kemik gelişimi üzerinde büyük bir rol oynar. Bağışıklık sistemini güçlendirerek kişileri grip ve nezle gibi birçok hastalığa karşı etkin şekilde korur. Mısır unu tüketen kişiler günlük protein, karbonhidrat ve lif ihtiyacını etkin bir şekilde karşılayabilir. Kilo verme sürecinde kişiler tarafından gönül rahatlığıyla diyet listesine dahil edilebilir. Glutensiz bir beslenme düzeni olan kişilerin hayatını konforlu ve kolay bir hale getirir. Vegan özellikler taşıdığı için bu beslenme tarzına sahip kişilerin de kısa sürede tercihi haline gelir. Vücudun etkili bir şekilde toksinlerden arınmasını sağlar. Cilt üzerindeki olumlu etkisi sayesinde akne sorunlarını ortadan kaldırır. Vücut hücrelerinin başarılı bir şekilde onarılmasını sağlar. İçerisinde yer alan yüksek demir miktarı kansızlık problemine iyi gelmektedir. Çocukların büyüme ve gelişme adımlarında çok büyük bir öneme sahiptir. İçeriğinde bulunan A vitamini, böbrek sağlığı üzerinde koruyucu görev görür. Zengin içeriği sayesinde ileriki yaşlarda meydana gelebilecek Alzheimer riskini düşürür. Göz sağlığınızı etkin bir şekilde destekler. Mısır unu faydaları bu şekilde önemli katkılar sunabilmektedir.
Mısır unu kemik gelişimi üzerinde olumlu etkiler bıraktığı için özellikle büyüme çağında olan çocukların da bu besini tüketmesi gerekir. Bu sayede çocuklarınızın tüm gelişim aşamaları doğru fonksiyonlarla tamamlanır. Mısır unu sahip olduğu glutensiz özellikler sayesinde tüketim sağladığınız zamanlarda karın bölgesinde de herhangi bir şişlik hissi vermez. Bu nedenle düzenli mısır unu tüketimi sonucunda vücudunuzdaki ödem miktarını azaltmanız da mümkün hale gelir. Mısır unu faydaları hakkında daha detaylı bilgiye ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız doktorunuza danışmakta fayda vardır. Bu noktada doktorunuz sizin için mısır ununa karşı bir alerjik reaksiyon gösterip göstermeyeceğinize göre test yapmak da isteyebilir. Eğer mısır unu tüketimi için önünüzde bir engel bulunmuyorsa düzenli olarak mısır ununu beslenme rutininize dahil etmeniz mümkün olur. Kilo verme sürecinde olan kişiler de mısır ununun lif açısından zengin olmasından dolayı, tokluk hissi amacıyla diyet programlarında bu una yer verebilirler. Mısır unu tüketmek zararlı mıdır? Mısır unu faydaları nelerdir diye merak eden kişilerin aynı zamanda, bu sağlıklı besinin meydana getirebileceği zararları da gözetmesinde fayda vardır. Her besin kaynağında olduğu gibi mısır unu tüketiminde de aşırıya kaçmak vücuda yarar yerine zarar verebilir. Bu nedenle düzenli ve ölçülü bir tüketim anlayışına sahip olmanız gerekir. Mısır unu fazla tüketim sonucunda kan şekerini yükseltmeye başlayabilir. Bu nedenle eğer diyabet hastasıysanız aşırı mısır unu tüketimine dikkat etmekte fayda vardır. Mısır tüketiminde miktarı ayarlayamamak fazla gaz problemi yaşamanıza da neden olabilir. Lif oranı yüksek olan bu besin kaynağını fazla tüketmek aynı zamanda mide sağlığınızı da bozabilir. Mısır unu faydaları ve zararları hakkında bilgi sahibi olmak bu sağlıklı besini daha bilinçli bir şekilde tüketmenizi sağlar. Bu sayede mısır ununun bünyesinde barındırdığı tüm yararlardan etkin şekilde faydalanmak mümkün hale gelir. Bu konu hakkında daha fazla bilgiye ihtiyaç duyduğunu düşünen kişiler doktorlarına ve diyetisyenlerine danışarak profesyonel bir fikir alabilir. Mısır unu faydaları nelerdir sorusuna verilebilecek en yaygın cevaplardan biri, gluten hassasiyeti bulunan kişilerin hayatını son derece kolay hale getirmesidir. Gluten hassasiyetiyle mücadele eden kişiler normal unun aksine her zaman mısır unu tüketir. Mısır unu içerisinde gluten olmadığı için birçok yararını gözler önüne serer. Özellikle çölyak hastalığına sahip olan kişilerin glutensiz beslenmesi gerektiği için bu kişiler sıklıkla mısır unu tüketmeye başvurur.
Doktor kontrolü ve tedavisiyle beraber uygun bir beslenme rutini oluşturmak bu hastalığı etkin bir şekilde ortadan kaldırabilir. Mısır unu hakkında sık sorulan sorular. Mısır ununda hangi vitamin ve mineraller bulunur? Mısır unu içerdiği vitamin ve mineraller sayesinde oldukça zengin bir besin kaynağıdır. Mısır ununda yüksek oranda fosfor, demir ve protein bulunur. Aynı zamanda A ve B2 vitaminleri açısından da zengin olan mısır unu bu sayede tüketim sağlayan kişilerin gün boyu zinde kalmasına yardımcı olur. Mısır unu kilo aldırır mı? Mısır ununun kilo aldırıp aldırmadığı da merak edilen bir konu olabilir. Eğer mısır unu tüketerek kilo almak istemiyorsanız bu besin kaynağını ölçülü bir şekilde tüketmeniz gerekir. Aksi halde her besin kaynağında olduğu gibi mısır unu da sizlere kilo aldırabilir. Mısır unu nerede yetişir? Mısır unu en yaygın şekilde Karadeniz, Akdeniz ve Marmara bölgelerinde kendini gösterir. Dünya üzerinde ise mısır ununun yetiştiği yerler ABD, Çin ve Brezilya olarak bilinir. Bu alanlarda etkin şekilde yetişen mısır unu sağladığı tüm yararlarla birlikte sofralarda en güzel yerini alır. Mısır unu ile ne yapılır? Mısır unu kullanarak birçok tarifi lezzetli bir şekilde yapmanız mümkündür. Mısır unu kurabiye ve kek gibi tatlıların içerisine gönül rahatlığıyla dahil edilebilir. Aynı zamanda mısır unu kullanılarak yapılan ekmekler de kişiler arasında son derece popüler bir besin kaynağı olarak bilinir. Mısır unu ile cilde nasıl maske yapılır? Mısır unu kullanarak cildine maske yapmayı tercih eden kişiler, etkili bir şekilde cildindeki problemlerin ortadan kalktığını görebilir. Bu karışım içinse ihtiyacınız olan malzemeler yoğurt, limon kabuğu ve mısır unudur. Tüm malzemeleri karıştırarak yüzünüze uygulamak ve bir süre bekledikten sonra yıkamak düzenli uygulama sonucu cildinizi pürüzsüz bir hale getirir. Mısır unu tüketmek vücuda enerji sağlar mı? Mısır unu içerisinde birçok yararlı vitamin ve mineral yer alır. Bu vitamin ve mineraller ise düzenli tüketime bağlı olarak kişilerin vücutlarında ihtiyaç duyduğu enerjiyi kazanmasını sağlar. Bu sayede gün boyunca yorgunluğu hissetmemek ve zinde kalmak son derece mümkün hale gelir. Mısır ununu tüketmeden önce, bir uzmana danışmanızı önerir, kararında ve ölçülü tüketmenizi tavsiye ederiz. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.